Amortisör, alttaki rot başları ve tepe takozları sil baştan bir daha daha değişecek. Adem abi, aracımız iki bin yirmi dört model abi. Geçen yıl sekizinci ayda bu aracı satın aldık sıfır bir şekilde. Aracımız iki bin yirmi beş yılının sekizinci ayına abi. Bu gördüğün arabanın abi alt amortisörleri, Z rotları, tepe takozları hepsi komple değişmişti Adem abi. Ağustos ayında. Ağustos ayında değiştikten beş gün sonra aynı lambur lumbur tangur tungur sesler bir daha altından geldikten sonra Adem abi biz bunu tekrardan buradaki Mersin Opel Öğütler servisine götürdüğümüzde Adem abi bu sefer dediler ki tepe takozlarında hata var Adem abi. Tepe takozlarını değiştirdiler. Araç ondan sonra dört gün tekrardan aynı şekilde gitti. Dördüncü günden sonra tekrardan bu hatayı vermeye başladı Adem abi. Şimdi yetkili servis tekrardan diyor ki e, amortisör, alttaki rot başları ve tepe takozları sil baştan bir daha daha değişecek. Ve servis bir türlü parçamızın gelmesine rağmen bir türlü bizi hani sistemde hizmet falan vermiyor doğru dürüst Adem abi. Ve bizi hep ileriye dönük atmaya çalışıyor. Opel bize hiçbir şekilde bu şekilde yardımcı olmamaya çalışıyor Mersin Öğütler Servisi. Senden ricam bize yardımcı olursa sevinirim Adem abi, saygılarımla.